Oto Tayfa kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız Peugeot Rifter yeni kasa. Dizel otomatik. İç detayını inceleyeceğiz. Gelin hep birlikte bakalım. Arkadaşlar, öncelikle göstergeden başlayalım. Göstergemiz standart normal gösterge. Yani bu kadar özellik koyduğun zaman aslında hayalet göstergede koyulabilirdi. Normal Peugeot'un standart göstergesi koyulmuş. Direksiyon tuş takımının üzerine baktığımızda normal standart bir direksiyon tuş takımımız var. Ama F1 vites var bu araçta. Aracımız otomatik dizel. Şöyle sol tarafına baktığımızda klima kanalları, torpido bayağı büyük, bayağı geniş hacme sahip. Sol tarafımıza baktığımızda ise kapı döşemenin üzerinde dörtlü cam tuşları, ayna ayar düğmesi yine standart. Hemen şöyle konsol tarafına geldiğimizde ise burada bir multimedya ekranımız. Aracı da çalıştıralım. Multimedya ekranı da standart Peugeot'ların, Citroen'lerin yaptığı multimedya ekranı. Yeterli. Ticari bir araç için yeterli. Hemen altında klima kontrol panelimiz var. Yokuş iniş desteği açma. Hemen sağ tarafta mod değiştirme, eko vesaire falan değiştirebiliyoruz. Vitesimiz joystick. Daha büyük olabilir miydi acaba? Yani çok kaba yapıyorlar bunları nedense. Ama güzel yani. Sonuç olarak ticari bir araba. Dizel otomatik. Şimdi Volkswagen Caddy ile kıyaslayamayız. Peugeot'un, Citroen'in yaptığı standartlarda yapılmış bir ticari. El fren tuşumuz anahtar girişli. Start stop butonlu olabilirdi. Örnek veriyorum, şöyle start stop butonu koyulabilirdi. Buradan vitesimizi manuel alabiliyoruz. Vites bu şekilde manuel alabiliyoruz. F1 kontrol edilebiliyor bu şekilde. Onun haricinde torpido kısmı bayağı geniş. Kapıları devasal büyük. Tavan tarafına gelecek olursak da yine böyle gözler var.
Arkası da geniş bayağı ama. Yani koltuk diz mesafesi falan bayağı geniş. Bayağı iyi. Yani ticari amaçlı kullanılabilecek nadir arabalardan, öyle söyleyeyim. Tabii Volkswagen Caddy'den sonra bence tercih edilebilir. Dizel otomatik. Güzel araba yani. Tercih edilebilir. Şöyle torpidonun hemen üst kısmında böyle de bir bölme var. Burada kullanılabilir. Aracın ön tarafı bayağı geniş. Hemen konsolun devamında şöyle bir alan var. Ciddi büyük bir bölmesi var yani. Bayağı geniş. Onun dışında bir de bagajı göstereyim size. Arka koltukları göstereyim. Sonra bagajı göstereyim. Kapılar çift sürgülü. Arkada yine böyle bir kontrol paneli var. Herhangi bir yiyecek, içecek vesaire falan koymalık yerler var. Arka camlar da otomatik bu arada. Tavanı bayağı, yüksekliği bayağı yüksek. İyi. Şöyle diz mesafesini görüyorsunuz. Bayağı geniş. Bagaj kısmına geçelim. Bagajı da bir ticari araç için yeterli. Gayet iyi. Bayağı geniş. İş yapar. Sizin kullandığınız ticari araçlar varsa hangileri? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Rifter'la kıyaslayabiliriz. Bagajında şöyle bir 12 voltluk çıkış var. İç hacmi bayağı büyük, geniş. Gayet iyi. Ticari amaçla kullanılabilir. Sizin kullandığınız araçları da kıyaslayabiliriz, tartışabiliriz. Eksik gördüğünüz bir şey varsa, almayı düşünüyorsanız videoyu inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar, Peugeot Rifter'ın iç detayını inceledik. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sizin söylemek istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, faydalı gördüyseniz de yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.